İşkence ve baskıcı bir rejimin lideriydi. İç savaşta yüz binlerce sivilin ölümünden de o sorumluydu. Muhaliflerin Şam'ı ele geçirmesiyle Rusya'nın başkenti Moskova'ya sığındı. Kremlin, Devlet Başkanı Vladimir Putin'in onunla görüşme planı olmadığını duyurdu. Putin'in davetlerine katılmayacak olsa da Moskova'da onu lüks bir yaşam bekliyor. İngiliz Telegraph gazetesine göre Suriye'nin devrik lideri Beşar Esad, Moskova'ya yanında yüklü bir servetle gitti. Esad'ın servetinin 2 milyar doları bulduğu tahmin ediliyor. Esad ailesinin Moskova ve Londra'da mülkleri olduğu da biliniyor. Ailenin Moskova'da iki gökdelenden oluşan lüks komplekste 18 dairesi de olduğu söyleniyor. Beşar Esad'ın yanı sıra eşi Esma Esad ve yaşları 21 ile 24 arasında değişen 3 çocuklarının da Moskova'da olduğu tahmin ediliyor. Beşar Esad'ın oğlu Hafız Esad'ın bu olaylar öncesinde Moskova'da